Çekinmeden kullanan konvansiyonel sistemin hangi sorunlara yol açtığını kısa bir iki şeyle söyleyeyim. Birincisi, çevre sorunları sürekli artıyor. Toprak, hava, su bulma gittikçe imkansız hale geliyor. Dünya ikliminde bir takım değişmeler oluyor. Akarsular, denizler, göller kirleniyor ve doğanın bağışıklık sistemi tahrip ediliyor. Malumunuz ki bir orman örtüsü altında her türlü canlıya yer vardır ama orada ağaçlar hastalanmıyor, toprak üretkenliğini kaybetmiyor. Niye? Oluşan, üretilen bir şey organizmalarla dönüştürülüp tekrar kullanılıyor. Tarım, entansif tarım bu sistemden uzaklaştıkça bir takım sorunlara yol açıyor. Şimdi bunları kısa buralarda bir iki şey söyleyerek gideceğim. Bugün için bilimin gelmiş olduğu şu 18 ülkede yapılmış bir araştırmanın sonucu yaklaşık olarak insanoğlu kendine verilen birincil kaynakların bugün itibariyle 3'te 2'sini tüketmiş olarak görülüyor, ortaya çıkıyor. Ve ayrıca yine mevcut sistemler tarım arazilerinin 3'te 1'ini çöl haline getirmiş. Ve bugün için bilimin kabul ettiği maalesef son 50 yılda tarım kirletici sektörlerden biri haline gelmiş. Bu elbette Türkiye dünyada muadili ülkelere göre yine durumumuz iyi, onu söyleyeyim, çok fazla olumsuzluk olmasın ama dünyanın gidişi bu. Biz de zaten özellikle bu su kalitesiyle ilgili kısımları başka ülkelerden örnek vereceğiz. Bu tarafa tutmam gerekiyor galiba. Çevre sorunların dışında özellikle gübreler açısından bu yeraltı sularındaki nitrat birikimi gittikçe artıyor. Malumunuz atılan gübrelerin takriben %40'ı kullanılıyor. Bunun önemli bir kısmı aşağıya, önemli bir kısmı da yukarıya giderek bir taraftan havayı, bir taraftan suları kirletiyor. Ve özellikle yeraltı sularındaki bu nitratlar nitritlere, daha sonra nitrozaminlere dönüşüyor.